Merhaba arkadaşlar, ben Ender Akgün. N M Akademi tarafından hazırlanmış olan Network Marketing Mazeretler ve İtirazlara Cevaplar serimizin beşincisi olan Zamanım Yok mazeretine verilebilecek cevaplar ile karşınızdayız. Ünlü Fransız edebiyatçı Balzac, zamanı öldürmenin en pahalı harcama olduğunu söylemiş. Yine edebiyat dalında önemli eserler veren Jean de La Bruyere ise zamanını kötü kullananlar zamanın yokluğundan en fazla söz edenlerdir demiştir. Her birimiz network marketing işini teklif ettiğimizde zamanım yok mazeretini pek çok kez duymuşuzdur sanıyorum. Peki böyle bir kişiye gerçekten samimi olarak sorsak, mevcut şartlarını devam ettirirsen ne zaman zamanı olacak ki? Bu şartlarını sürdürürse bir sonraki sene ya da beş sene sonra yine zamanı olmadığından dem vurmayacak mı? Aslına bakarsanız bir kişi zamanım yok demekle sunduğunuz teklifin onu henüz heyecanlandırmadığını söylemek istiyordur. Sizin söylemlerinizden etkilenmediği için bu projeyi öncelikleri arasına almamış demektir. Her türlü mazeret ve itirazda olduğu gibi zamanım yok diyenlere karşı da asla suçlayıcı ve karşısında bir pozisyon belirlememeliyiz. Yaptığımız bir yanlışlık ya da eksik aktarım nedeniyle network marketing vizyonunu ona net olarak gösteremediğimiz için biz hayıflanmalıyız. Bu nedenle kusuru kendimizde bulmalı ve bunu düzeltmek için ne yapmalıyız? Önce ona karar vermeliyiz. Bu konuda yıkılmadan, yılmadan tekrar güçlenmeli ve daha iyi olmak için gayretlerimizi sürdürmeliyiz. Dinlemeyi ve anlamayı öğrenmek network marketing işinde çok kritik bir aşamadır. Başkalarını inandırmanın en iyi yolu onları dinlemektir. Ünlü filozof Epiktetos dinlemenin bir sanat olduğunu ifade etmiş. Bir güzel söz söyleme sanatı varsa bir de güzel anlama ve dinleme sanatı vardır demiştir. Biz de bu nedenlerle karşımızdakini dinleyerek samimi bir şekilde anladığımızı hissettirmeliyiz. Sonrasında her türlü mazerette olduğu gibi seni çok iyi anlıyorum, benim de bu işe başlarken zamanım yoktu. Daha sonra inceledim ve neyi keşfettim biliyor musun deyin ve cevap aşamasına geçin. Bu soruya cevap veriyorken zaman kaldıracı kavramını tam olarak anlayabildiyseniz cevabınız da etkili olacaktır. Bu kavrama göre bir kişinin yüz birim çabası yerine yüz kişinin bir birim çabası ile aynı sonuç alınabilir.
Bireysel olarak çok çalışma veya fazla zaman harcama her zaman takımın gücünden eksiktir. İşte network marketing ticaretinde çok anlaşılmayan, içselleştirilmediği için de başkalarına tam olarak anlatılamayan felsefe de budur. Bakın burada ünlü ekonomist Adam Smith'in Ulusların Zenginliği isimli kitabında da bu kavram ve ekibin gücü üzerine yaptığı iğne deneyini hatırlatmakta fayda var. Bir işçi günde yirmi iğne üretiyorsa on işçi kaç iğne üretir? Tam dört bin sekiz yüz arkadaşlar. Çünkü biri iğnenin gövdesini, diğeri deliğini yaparken bir diğeri ucunu sivriltmiş. Dolayısıyla o işte uzmanlaşmış ve zamanı daha etkin kullanmışlar. Yani katlamanın gücü ve zaman kaldıracı birlikte kullanılmış. Siz de bu nedenle adayınıza şu önemli soruyu sorun. Günde en fazla kaç saat çalışabilirsin? Muhatabınızın zamanım yok mazeretine karşı en güzel yaklaşımınız günde kaç saat çalıştığı veya çalışabileceği sorusunu sormaktır. Size verilebilecek cevaplarda en fazla on altı on sekiz saat denilebilir. Sizse o anda ekibinizin toplam sayısını cevaben söylemelisiniz. Örneğin ekibinizin sayısı elli ise benim günlük mesaim en az elli saat demeli ve sonrasında susmayı bilmelisiniz. Bırakın o sizin bu cevabınızı merak etsin. Bu durumun nasıl olabileceğini sorgulasın. İşte network marketing işinize davet ettiğiniz kişinin merak ederek size bir şeyler sorması sizin de ona zaman kaldıracını anlatma fırsatını doğuracaktır. Bu söylediklerimizden hareketle zamanım yok bir mazeret olamaz. Ancak network marketing yapmanın önemli bir gereği olabilir. Bu iş herkese göre dizayn edilebilecek özellikte bir iştir. İster bir saat, ister yirmi dört saat çalışarak yapılabilecek bir iştir. Ağzınızı açtığınız anda çalışmaya başlarsınız. Ağzınızı kapattığınızda ağzını açmış başka birileri sizin için çalışmaya devam ediyordur. Siz uyurken dahi birileri sizin için çalışıyor olabilir. Kısacası günde on saat çalışmak yerine on kişilik ekibin birer saat çalışması aynı gelire sahip olmanızı sağlar. dokuz saat ise size ve ailenize ait olarak kalır. Bu sayede istediğiniz zaman kalkabileceğiniz, uyuyabileceğiniz, çocuklarınıza ve ailenize daha fazla vakit ayırabileceğiniz bir iş sahibi olursunuz. Halihazırdaki şartlarda zamanınız yoksa network marketing ile birlikte tüm zamanlar sizin olur. Ekibinizi kurduktan sonra tek başınıza değil, tüm ekip birlikte çalışarak güçlerinizi katlama şansına erişirsiniz. Böylece daha mutlu ve huzurlu bir yaşama adım atarsınız. İster A planı, isterseniz de B planı olarak bu işe devam edebilirsiniz. Evet, tekrar soralım. Mevcut şartları devam ettirirseniz ne zaman zamanınız olacak ki? Mezarda mı? Gelecek, fırsatları bugünden görebilenlere aittir. Bu konudaki detaylar ve diğer videolar için N M Akademi nokta com sitemizi ve kanalımızı takip edebilirsiniz.